Yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün size ruj koleksiyonumdaki sadece Golden Rose rujlardan bahsedeceğim. Gördüğünüz kadar Golden Rose rujum var. Oldukça fazla. Hemen hızlı hızlı başlamak istiyorum. Kaç seri? 1, 2, 3, 4, 5 seri var elimde. Bir tanesi matte crayon lipsticklerden.
Şöyle 10 numara.
Bu böyle çok hoş böyle bir pembe. Bir tanesi 20 numara, pardon 21 numara. Böyle kahve alt tonlu bir bordo diyebilirim buna. Bir tanesi 20 numara. Çok güzel bir kırmızı bu. Bir tanesi de en son almış olduğum 11 numara. O da bak 10 ile 11 alt alta koyayım. Onun biraz daha koyusu. Bundan bende birkaç tane daha vardı ama kızlarım sağ olsunlar. Hemen ele geçirdiler onları. Diğer birkaç renkte kızlar da. Ben bunlarla idare ediyorum. Artık bir numarasını özellikle çok seviyorum. O Sevilay'da şu anda. Esas Velvet Matte serisindeki rujları çok seviyorum. Böyle sıraya koydum hepsini. Bir numara. Nude sevenler. Sıradaki 2 numara. Şöyle en çok kullandıklarımdan. 3 numara. Bu 5 numara tam baharlık ve yazlık çok güzel bir böyle mercan turuncu diyebilirim buna. Bu kaçmış? 12 numara. Bu da pembe alt tonlu, pembe tonlarında. Bunların yapılarını zaten ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuz. Mat olmasına rağmen kurutmuyorlar. Herhalde bir 20-30 rengi vardır. Ben toplayabildiğim kadarını topladım. Yani buldukça da alıyorum zaten beğendikçe. 14 numarada böyle bir renk. Rujlar böyle dönem dönem indirime de giriyor. Böyle 10 liraya kadar falan düşebiliyor. O yüzden takip etmenizi öneririm. 16 numara normalde benim çok tercih etmeyeceğim bir renk, kahve tonunda ama çok hoş bir kahve.
Bu 20 numara. Bordolara geldik. 28 numara. Çok iddialı ama oldukça sevdiğim çok güzel bir patlıcan moru. Mavi alt tonlu oldukça. Ve 34 numara. Bu da bir kırmızı ama hani böyle pembe alt tonlu değil, bayrak kırmızısı gibi değil. Bu da güzel bir kırmızı. Hepsini çok seviyorum. Gerçekten hepsinin de duruşu ayrı ayrı güzel. Dediğim gibi buldukça da zevklerim ve işte mevsimine göre ya da işte o günkü moduma göre değişiyor kullanacaklarım ama buldukça da alacağım bunlardan arkadaşlar. Bir diğer seri elimdeki tek olan çok eski, herhalde Golden Rose'un bu ilk serilerinden birisiydi. Ben yaklaşık 14-15 sene önce falan bu seriyi severek kullanıyordum. 2000 serisinden nostalji olsun diye almış olduğum 136 numara. Şöyle hafif sedefli gibi. Ve yani bunun fiyatı diğerlerine göre daha ucuzdu. Yanlış hatırlamıyorsam 6-7 lira falan gibi bir fiyatı vardı. Güzel renkleri var. Bakabilirsiniz ona da. Hani böyle göründüğü gibi değiller. Kalıcılıklarını falan çoğunu seviyorum ama tabii ki en fazla kalanlar Velvet Matte'lar ve bu kalem rujlar. Artı bu en son çıkan serilerden Long Stay Liquid Matte Lipstick'ler Kiss Proof'lardan. Bu 5 numarası en sık kullandıklarımdan bir tanesi. Şöyle göstereyim. Bu kaç numara bu? 9 numara. Tam bir kırmızı. Bunun biraz rengi böyle bana açık. Bu hani mesela bayrak kırmızısı diye tabir ettiğimiz kırmızılardan. Her zaman yakıştıramıyorum kendime bunu ama yine de elimde tabii ki bu renk bir <laughs> ruj bulunsun diye istediğim için tutuyorum. Güzel, bunların yapıları çok güzel. Dudakları kurutmuyorlar. Kalıcılıkları çok çok iyi. Öyle söyleyeyim yani size. 10 numara meşhur olan herhalde bu seriden herkesin hemen hemen elinde bulunan bir renk. Tam bir ölü dudağı ama böyle hani gri lila gibi bir rengi var. Birçok videomda benim de dudağımda, hatta makyaj videolarımda da görmüşsünüzdür. Ve son olarak da 11 numara. Bu da güzel kahve tonlu bir nude. Şöyle gösteremedim. Şuraya süreyim tekrardan.
Bu seriyi gerçekten çok başarılı buluyorum ben. Bakar mısınız arkadaşlar, ne kadar geçti aradan, daha 10 saniye geçmedi ve silmeye kalktığımda, videolarımda da göstermiştim zaten, ciddi anlamda çok kalıcılar yani. Elim kıpkırmızı oldu şu anda. Diğer renkleri herhalde bileğimde deneyeceğim. Kalan 3 rengi. Son olarak da yine son çıkartmış oldukları seri bu mat likitlerle birlikte. Bunlar Sheer Shine lipstickler olarak geçiyorlar. Bunların kalıcılıkları oldukça az. Böyle yaz için ya da işte böyle günlük dudağınızda hafif böyle bir parlaklık, nemli görünüm veren rujları sevenler için, nasıl diyeyim, lip balm tarzında ama renkli. 32 numara koyu bir bordo olmasına rağmen şöyle yapayım bunu hadi. Hani oldukça şeffaf yapıda. Dudakları güzel nemlendiriyorlar. Aynı zamanda SPF 25 içeriyorlar. Bir tanesi 09 numara. Bunu çok <laughs> seviyorum. Gerçekten bu da nude tonlarda. Hafif, daha doğrusu böyle şeftali nude diyebiliriz buna da. Kim? Son renkte 25 numara. Bu da kırmızı gibi gözükse de dudaklara böyle çok hafif bir pembelik veren kırmızı pembe arası bir renk. Bunları dediğim gibi ben böyle bu tarz rujları yazın daha çok böyle ışıl ışıl, güneşte böyle hani simli değil ama parlayan şekilde rujları yazın daha çok kullanmayı seviyorum. Kışın daha çok matları kullanmayı seviyorum. Ama tabii ki hiç kullanmayacağım anlamına da gelmiyor bunlar arkadaşlar. Şimdilik elimdeki Golden Rose rujlarda bu kadar. Bir sonraki videoda gene birkaç markayı birleştirip çekeceğim. Dediğim gibi elimdeki rujların sayıları birazcık fazla. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.